Ardından canlı yayında, yardım et, çağrısı beş virgül altı milyon aboneye sahip olan ve kanalında P U B G videoları yayınlayan Ümmü Seif, Om Sayf, son yayınladığı videoda, şiddete uğruyorum, yardım et anlamına gelen el işaretini yaparak yardım istedi. İstanbul'da yaşadığı iddia edilen YouTuber Ümmü Seif isimli kadın YouTube'da yirmi dokuz saniyelik bir video yayınladı. Videoda, şiddete uğruyorum, yardım et anlamına gelen bir el işareti yaptı ve bu videonun son videosu olduğunu söyledi. beş virgül altı milyon aboneye sahip olan ve kanalında P U B G videoları yayınlayan Ümmü Seif, Om Sayf, söz konusu videoda, YouTube'da beraber çok güzel günler yaşadık. Hayatımda geçirdiğim en güzel iki sene sizinle geçirdiğim senelerdi.
Şimdi de YouTube'u bırakma zamanı geldi.
Artık YouTube'a bir şey yüklemeyeceğim. Size bir şey söylemek istiyorum. Dedikten sonra şiddete maruz bırakıldığını anlatan el işareti yaparak kaydı sonlandırdı. Görüntüde Ümmü Seif tarafından kullanılan işaret, kadına karşı şiddetle mücadele kapsamında dünya genelinde kullanılan bir hareket. Şiddete maruz bırakılan kadınlar, durumu anlatmak istediği kişiye avucunu gösterdikten sonra baş parmağını avuç içinde tutup, elini yumruk yapıyor. Bu el işareti, şiddete maruz bırakılan kadınların çevresinden güvenli bir şekilde yardım istemesini sağlıyor.
قضينا أيام كتير حلوة على اليوتيوب مع بعض. أحلى سنتين مرقوا بحياتي السنتين.